Ben birinci bölümde puanını komple alamadım. O yüzden üçüncüye geçemiyorum.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörtte tüm toplar nasıl açılır bunu göstereceğiz. Ay, yanımda Muhammed var. Bakın ben gördüğünüz gibi tüm, tüm topları açtım. Bundan buna, şundan şuna, şundan şuna. Arkadaşlar ama bak ben futbol topu nasıl açılıyor bilmiyorum he. Bana hiç sormayın. Siyah top da şey e, şöyle açılıyor diye düşünüyorum. Siyah top İnşallah şöyle açılıyordur. Burayı bitirip buraya geçmeniz lazım siyah topu açmak için. Domates topunu açmak isteyenler, domates topunu açmak isteyenler buraya gireceksiniz. Tamam mı? Alttaki F'ye gireceksiniz. Oraya gireceksiniz. Ondan sonra ondan sonra oraya hiçbir şey yazmadan çıkacaksınız ve yeni top gelecek. Ben bütün topları aldığım için gözükmüyor bende. Şimdi en sondaki nasıl alınır onu göstereceğim. Sarı top zaten bedava. Şurayı bitirip şuraya geçmeniz lazım. Sarı top geliyor zaten. Bakın on birinci seviyeye gireceksiniz en sondaki topu açmak için. Daha az önce arkadaşıma da gösterdim. Ben bir videoda izledim. İzledim. O yüzden size de bir tane yap- Hayır! Dur! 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 Hepimiz aşağı düştük. <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar, dur. Bakın bak şuraya geleceksiniz. Bak arkadan şöyle atlayacaksınız buraya. İşte o yeni top gelecek. Şimdi bakın diğer topları göstereyim size. <coughs> Bakın bunda şey e, bu var ya. İşte bunun için ya
Gördüğünüz gibi eğlenceli bir deneyin hazırlıklarını tamamlamak üzereyim.
ya burayı burayı hep altın bir yapacaksınız. Hepsini altın krallığı yapacaksınız. Altın da gözüküyor. Ben yaptım. Altın, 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 on altın, on bir altın, on iki altın, on üç altın, on dört altın, on beş altın. Burayı yaptığınızda ya bakın ya dur bir ya şu top gelecek ya da şu top gelecek. Zaten bu, bunu gösterdim. Bu bedava. Bunu da gösterdim. Bunu da gösterdim. Bunu da gösterdim. Ondan sonra bunu da gösterdim zaten. Bunu bilmiyorum nasıl alacağınızı. Ben, bana geldi.
Bana geldi vallahi şansa. Bunu alacağınızı gösterdim zaten. Tüm topları gösterdim.
Sadece buzu çözmek değil. Aynı zamanda
Ama sizde şey e, olmuyorsa belki ayarlardan
Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.
bilmiyorum yani, o gelmiyorsa ben yap yapamam vallahi.
Verirse tuzlama işlemine
Bu ne?
Iıı, açılmıyor ki.
Hangi gizlilik politikası ne zaten? Çok hızlı gösterdim vallahi. Anlamayanlar baştan durdurabilir. Bu zaten ikinci yere geçmeniz lazım. Ormanın derinliklerine. Bu zaten bedava.
Odasını kaplayacak kadar
Burada fabrika var ya, işte fabrikaya geçmeniz lazım. Bu top geliyor. Zaten burada üçü fabrikayı altın yapacaksınız veya veya şey yeşil tepelere altın hepsini yapacaksınız. Burada burada da ya fabrikayı altın, hepsini altın yapacaksınız. Bunu zaten bilmiyorum. Bunu da gösterdim az önce. Anlamayanlara gene gösterebilirim. En sondaki top nasıl alınıyor? on bire giriyorsunuz. on bir. Hmm. Niye? Oha, bu saatte mi? Arkadaşlar böyle yapacaksınız. Böyle gideceksiniz. Dur! Gitme, gitme, gitme. Bakın buraya geleceksiniz. Arkadan gör. Bilmiyorum sen istediğiniz var. Burası var ya, buradaki çivi. Tam buradaki çiviye geldiğinizde buraya atlayın. Ben atlamıştım. Ama şimdi atlayabilirim. Atlayamıyorum daha maalesef. Şurada durmanız lazım. İşte o zaman top gelir. O top. En sondaki top. Şaşırabilirsiniz. Bir de dokuz altın yapamayanlar için göstereceğim. dokuz dokuz ben de altın yapamadım. Ondan sonra fark ettim. Gıcık az kalsın bana vuruyordu. Böyle yapacaksınız. Buradan gideceksiniz. Şöyle alacaksınız. Buradan git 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 git.
Kaşığın hala dolu.
Bak şuradan şöyle gideceksiniz. Bak burada gizli bir yıldız var. Dur bir. Gene baştan başlayıp görmeyenler için göstereceğim. Bakın buradan en baştan gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz.
Ondan sonra buradan itiyorsunuz kutuyu.
Kulübede yalnız yemek yerine
Tamam mı? Ondan sonra buradan gidiyorsunuz. Kutuyu aa, kutuyu kıramadım. Ben bunlara canavarlara kutu diyeceğim. Burada burada şey e, gizli bir yıldız var. Bu gizli yıldızı aldığınızda altı bir yapacağım. Size göstereceğim. İlk önce şunu yükseltelim. Bakın. Tüm yıldızları alıyorum.
Artık pek yere oturup yiyen kalmadı.
Hayır. Hayır. Olamaz. Bakın altın bir, altın bir yaptım. Şurada. Bak. Şimdi o yıldızı almadan yapacağım.
Ben şöyle bir oturayım.
O gizli yıldızı almadan.
E o zaman biz de misafirimizi yalnız bırakmayalım.
Hayır. O yıldızı almıyorum. Buradaki yıldızı hiç almıyorum.
Elinize sağlık. Oh, ben çok geç kaldım. Hemen çıkmam lazım.
Ben de doğru okula.
Zaten sizin bildiğiniz gibi. Zaten ben oyunu bitirdiğim için. Bakın. O yıldız almadım ama ondan başka tüm gizli yıldız almadım ama ondan başka tüm yıldızları aldım. Ve bakın gördüğünüz gibi. Evet, bu videomuzda bu ah dur. Neyse, bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Hadi kendinize görüşürüz. Bay bay.
Hocayı evde tek başına bıraktığımıza